Sayın meslektaşım merhaba. Evet, bu hafta vaat ve projelere başlayacaktık. Ama son dakika aklıma güzel bir fikir geldi. Zira engelimiz çok, geç kalmadan paylaşayım dedim. Belki destek verirsiniz, belki sonuçları seçime kadar yetişir. Güzel de olur. Hemen işe koyuldum. Farz edelim ki beni, Mühendis Hakları grubunu ya da diğer adayları beğenmediniz. Olabilir. Aday da olmasaydık biz de odamızın bir üyesi ve seçmeniz. Peki gerçekten hepimizin beğenip gönül rahatlığıyla oy vereceğimiz başarılı bir adayın bize ulaşma imkanı var mı? Soruyorum. Nereden bileceğiz ki böyle bir aday var? Nereden haberimiz olacak? Gerçekten demokrat birçok meslek odası tüm adayları üyelere haftalar öncesinden kendisi tanıtıyor. Üye rahat rahat araştırıp değerlendirip oyunu buna göre kullanıyor. Biz ise adayları seçime, sandığa geldiğimiz gün öğrenmek zorunda mıyız? O adayın iyi olduğuna son dakika sandık başında mı karar vereceğiz? Düşündüm. Mühendisin daha en temel hakkını, beğenmediği yönetimi değiştirme, seçme ve seçilme hakkını savunamadıktan sonra seçilsek hangi hakkını savunacağız? Hem seçilirsek bizim de odanın gücünü seçimde kendi menfaatimize kullanmayacağımız ne malum? Mühendisin seçme ve seçilme hakkını savunacaksak da o gün bugün zaten. Yani seçimden önce. Ve sizin için ombudsmanlığa, yani Kamu Denetçiliği Kurumu'na bir dilekçe hazırladım. Aşağıdaki bağlantıya girerek web sitemizden indirebilirsiniz. E-Devlet'ten başvurabilirsiniz. Ben başvurdum bile. Ama ne kadar çok kişi başvursak o kadar ciddiye alırlar. Belki seçime de yetiştirirler. Peki neden ombudsmanlık? Çünkü bu kurum herhangi bir yürütme organı değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bağlı bir kurum. Ve hiçbir organ, makam, kişi veya merci denetçilere talimat veremez, tavsiye ve telkinde bulunamaz. Meslektaşımın bu hakkını savunabilmek için yasal olarak bulabildiğim henüz son çare bu. Elimizden yıllardır alınmış bir hak söz konusu. Hani dillerinden düşürmedikleri anayasal ve demokratik seçme ve seçilme hakkı. Yani meslektaşım, senin de hakkın olan bir gün aday olsan, oda yönetimine gidip tüm üyelere seni tanıtan bir S M S atmalarını istesen bu yönetim yok diyor. Bana üyenin numarasını verme, oda olarak sen gönder diyorsun. Hayır diyor ya. Hayır. Seçmenin seni öğrenmesine, belki sana bir teveccüh göstermesine izin vermeyeceğim diyor. Birçok meslek odasının izin verdiği bu yöntemi bizim meslek odamız izin vermem diyor. Ben de bu konuyu CİMER'e ilettim. CİMER de İMO'ya iletmiş. Verdiği cevapta biz seçimi mevzuata uygun yapıyoruz. Hukuka aykırı bir şey yok. Seçim kurulları da denetliyor demiş. İyi de yasaya aykırı değil. Ama demokratik ve adil bir seçim değil ki. Seçim kurulu sadece seçim gününü denetliyor. Öncesini değil. Yargı yoluyla henüz bir şey yapamıyorum. O yüzden ombudsmanlığa başvurdum. Ombudsmanlık yasaya uygunluğu değil, idari kurumun tutum ve davranışını denetliyor. Varsa yasal boşluğu dolduruyor. Önce şikayet ettiğiniz kurumdan bir cevap istiyor, akabinde bir tavsiye kararı yayınlıyor. Tavsiye kararına rağmen gereğini yapmazsa Meclis Karma Komisyonu'na davet ederek izahat istiyor. Verdiği kararın da arkasını takip ediyor. Hatta belki mevzuatın değişmesinin önünü açıyor. Madem genel kurulda muhalefeti konuşturmuyorlar, sorumuza cevap vermek istemiyorlar, mecliste cevap versinler. Ne var ki bu dilekçeyi bir tek benim göndermem başkadır, yüzlerce meslektaşımın göndermesi başkadır. Bu yüzden bu videoyu acil olarak paylaştım. Ben inşaat mühendisiyim. Doğa ile mücadele ederken pes etmemeyi öğrendim. Ya bir yol buldum ya da bir yol yaptım. Köprülerle, tünellerle dağları, denizleri aştık. Bu sefer kendi demokrasi, hak ve hukuk dayanışmamızı inşa edeceğiz. Kendi odamızı aşamıyoruz. Ama ben avukatım. Cübbemin düğmesi yok. Müvekkilimin veya meslektaşımın menfaati için, hakkı için yasal veya idari hiçbir başvuru yolundan bir adım geri durmam. Mesleki yeminimiz var. Ne var ki bu mücadele tek başıma yavaş ilerler. Bu hak senin için önemli olmayabilir meslektaşım. Ama emin ol, umrunda olan hakların da işte bu seçme ve seçilme hakkıyla elinden alındı. Buradan yönetime bir kere daha sesleniyorum ve biliyorum izliyorlar. Bu hallere düşmeye hiç gerek yok. Bırakınız adaylar kendini üyelere tanıtabilsin. Kararı mühendis meslektaşlarımız versin. Haftaya görüşmek dileğiyle.